Bu videoya gelmen tesadüf değil. Bir an düşün kıymetli kardeşim. Belki de bu videoyu izlerken kalbinde bir soru vardır. Belki evinde yaşanan bir şey seni huzursuz ediyor. Belki bir söz, bir bakış, bir sessizlik içini kemiriyor. Ve belki de şu an aradığın cevap tam da bu kelimelerin arasında gizli. Gözlerini kapat ve bir an düşün. Seninle aynı çatı altında yaşayan insanlar, onların davranışları, ani değişimleri, beklenmedik tepkileri. Ya bunlar sadece karakterlerinin bir parçası değilse? Ya Allah senin kulağına fısıldamak yerine onların diliyle konuşuyorsa? Hazreti Ali, hayatın tesadüflerle dolu olmadığını söyler. Her olay bir dil, her kırılma bir kelime, her sessizlik bir cümledir. Ve bazen en net mesajlar en yakınlarımızın gözlerinden gelir. Şimdi sana beş işaret sayacağım. Eğer evinde bunlardan birini fark ettiysen, bil ki bu sadece bir aile meselesi değil. Bu, yaratıcının sana açtığı bir penceredir. Ve bu pencereden görünen manzara şu: belki de artık dönme vakti geldi. Bu sözler sert mi geliyor? Belki. Ama acı veren ilaç, zehirden kurtarır kardeşim. İşaretleri görmek korkutucu değil, aksine kurtarıcıdır. Çünkü Allah kulunu karanlıkta yalnız bırakmaz. O sessizce yol gösterir, kalpler aracılığıyla konuşur. Tasavvufa göre aile sadece soyadını paylaştığın insanlar topluluğu değildir. Aile ruhunun aynasıdır. Evindeki herkesin hali aslında senin iç dünyandan bir yansımadır. Kardeşindeki sinir, annenin sessizliği, babanın uzaklığı, bunlar belki de senin kalbindeki fırtınaların dışa vurumudur. Hazreti Ali der ki, insan kendi gölgesini göremez ama başkalarının gölgesinde onu bulur. İşte bu yüzden ailende yaşanan her şey sana gönderilmiş şifreli bir mektuptur. Şimdi bu beş işareti tek tek açıklayacağım. Ve son işaret. O öyle bir sırdır ki Hazreti Ali onu sadece hazır olanlara anlatmıştır. O işareti duyan hayatına bir daha asla aynı gözle bakamaz. Hazırsan gel bu yolculuğa birlikte çıkalım. Çünkü kim bilir, belki senin evinde de bu işaretlerden biri çoktan kapını çalmıştır. Birinci işaret, sebepsiz kopuşlar, açıklanamayan uzaklaşmalar. Kardeşim hiç fark ettin mi? Bazen evin içinde hiçbir şey olmamış gibi görünür ama havada garip bir ağırlık vardır. Sabah gülerek başlayan bir gün, öğlene doğru tatsız bir sessizliğe dönüşür. O sessizlik kelimelerden daha gürültülüdür. Herkes yan yana durur ama kalpler birbirinden kilometrelerce uzaktadır. İşte bu hal basit bir ruh hali değişimi değildir. Hazreti Ali'nin işaret ettiği gibi kalpler arasındaki mesafe duvarlarla ölçülmez. Kalpler ya Allah'a yakınlıkla birbirine yaklaşır ya da gafletle birbirinden uzaklaşır. Tasavvuf ehline göre evdeki bu kırılmalar aslında ruhunun içinden yükselen yankılardır. Sen farkında olmasan da kalbin Allah'tan uzaklaşmaya başlamıştır ve bu uzaklaşma en yakınındaki yüzlerde görünür hale gelir. Kardeşinin soğukluğu, annenin kırgınlığı, babanın suskunluğu, hepsi sana bir şey söylemektedir. Belki de Allah seninle doğrudan konuşmaz ama sevdiklerinin halini dile dönüştürür. Çünkü insan yabancının sözünü unutabilir ama en yakınının suskunluğunu asla unutmadan taşır. Hazreti Ali buyurur, Allah bir kulunu uyandırmak istediğinde ona en sevdiklerini imtihan kılar. Bu yüzden sebepsiz görünen kavgalara, aniden büyüyen tartışmalara dikkat et. Onlar sadece günlük gerilimler değildir. Belki de Allah senin yolunu düzeltmek, seni gafletten çıkarmak için evinde bir deprem başlatmıştır. Çünkü insan en çok sevdikleri üzerinden sınanır. Kalp en ağır uyarıyı en yakınından duyduğunda gerçekten silkelenir. Bir düşün kardeşim, sen yıllarca aynı evde huzurlu yaşadın, aynı sofrada güldün, aynı çatı altında uyudun. Ama bir gün geldi, o huzur bozuldu. Sanki görünmez bir el evin ışıklarını söndürdü. İşte o an aslında sana verilen ilk ikazdır. Bu ikaz ceza değil, kurtuluşun başlangıcıdır. Çünkü Allah kulunu karanlıkta bırakmaz. O işaretler gönderir. Kalbin anlamak için uyanık olursa bu işaretlerden birini görür. Ve şunu bil, ailedeki bu kopuşların ardında sadece dünyevi nedenler aramak yanlıştır. Çünkü her olayın ardında ilahi bir hikmet vardır. Hazreti Ali der ki, her kırılma bir çağrıdır. Her uzaklık bir dönüş davetidir. Eğer ailende sebepsiz kopuşlar varsa, bu Allah'ın sana yanlış yoldasın, geri dön demesidir. Bu anı fark eden kişi için tartışmaların anlamı değişir. Artık mesele kim haklı kim haksız değildir. Asıl mesele Allah'ın kalbine fısıldadığı mesajı duyup duymamandır. Bu noktada kalbin içinden bir yankı yükselir. Bu yankı bazen gece uykularını böler, bazen gündüz işini yaparken aklına düşer. İçinde garip bir huzursuzluk, bir eksiklik hissedersin. İşte bu, Azrail'in görünmeyen adımlarından biridir. Ölüm yaklaşmadan önce Allah kulunu ailedeki çözülmelerle uyandırır. Çünkü insanın kalbi en sevdiklerinin aynasında kendini görür. Ve bu çözülme aslında hakikate hazırlanmanın ilk işaretidir. Unutma kardeşim, Allah'ın sana verdiği bu mesaj korkutmak için değil, uyandırmak içindir. Sen fark ettin mi bilmiyorum. Ama bu kopuşların ardında gizlenen sır şudur. Allah kulunu kendisine davet ederken önce en yakınının dilini konuşturur. Eğer bu işareti görürsen sakın kaçma. Çünkü kaçış seni karanlığa götürür. Kabul etmekse seni hakikate taşır. İkinci işaret. Huzurun kaybolması, bereketin çekilmesi. Kardeşim, hiç düşündün mü? Evinde bazen her şey yolunda gibi görünür ama garip bir sıkışmışlık vardır. Sofrada yemek vardır ama doyum yoktur. Kalpte sevgi vardır ama huzur yoktur. Sanki görünmez bir el evden bereketi alıp götürmüştür. İşte bu hal sıradan bir ekonomik sıkıntı ya da ruh hali değişimi değildir. Bu, Hazreti Ali'nin işaret ettiği manevi bir uyarıdır. Hazreti Ali buyurur, Allah bir evden rahmetini çekerse, o evde kalpler birbirini duysa da anlamaz. İşte huzurun kaybolması Bereketin azalması aslında kalplerin perdelenmesinin sonucudur. Sen farkında olmadan Allah'a olan bağını zayıflatmışsındır. Kalbin ibadete kapanmış, dilin zikre soğumuş, gözün gaflete kaymıştır. Bunun sonucunda evin içinden bereket çekilir. Bereket sadece sofradaki yemek değildir. Bereket, azla yetinmeyi bilmek, azda çok bulmaktır. Bereket, gönüllere huzur olarak iner. İki lokmayla doymaktır. Küçük bir evde büyük mutluluk yaşamaktır. Ama bereket çekildiğinde sofralar dolar, gönüller boş kalır. İşte o an insan neden hiçbir şey tat vermiyor diye sormaya başlar. Bu sorununun cevabı ilahidir. Çünkü Allah seni uyarıyordur. Kardeşim, tasavvuf ehli der ki, bereket Allah'ın görünmeyen nefesidir. Eğer evinde kavga bitmiyor, gülüşler kısa sürüyor, her şey bir şekilde eksik kalıyorsa bu nefes çekilmiş demektir. Bu eksiklik seni uyandırmak içindir. Çünkü Allah kulunu nimetin elinden alınmasıyla terbiye eder. Bolluk içinde gaflete düşersen uyanmazsın. Ama nimet azalınca kalbin Rabbini aramaya başlar. Hazreti Ali'nin şu sözü burada büyük bir sır taşır. Kendi içini onar ki dışın onarılsın. Evde huzur kaybolmuşsa aslında mesele dışarıda değil, senin kalbindedir. Çünkü aile ruhunun aynasıdır. Kalbindeki dağınıklık evin içine dağılmıştır. Eğer kalbini Allah'a çevirirsen evin de yeniden düzene girer. Bir an düşün kardeşim. Eskiden ailenle otururken kahkahalar yükseliyordu. Şimdi ise aynı sofrada bir sessizlik, bir mesafe var. O kahkahaların yerini anlamsız suskunluklar aldı. Bu tesadüf değildir. Bu Allah'ın seni çağrışıdır. Çünkü o suskunlukta gizli bir mesaj vardır. Allah der ki, beni unuttun, o yüzden sevdiklerinin arasında da huzuru bulamıyorsun. Kimi zaman da bereketin çekilmesi sadece sofrada değil, hayatta hissedilir. İşlerin yolunda gitmez, kazancın artmaz, kazanç artsa bile tadı olmaz. Evdeki eşyalar sürekli bozulur, alınan şeyler çabuk tükenir. Bunlar da Allah'ın uyarılarıdır. Çünkü bereketin kaybolması insanı şükre yöneltir. Allah beni hatırla diye işaret gönderir. Bu yüzden kardeşim, evinde huzur kaybolmuşsa sakın ola ki sadece insanlara kızma. Önce kalbine bak. Çünkü huzurun kaybolması kalbin Rabbinden uzaklaşmasının sonucudur ve Allah'ın sana olan merhametidir. Çünkü o seni kaybetmek istemez. Huzuru çekerek seni kendine döndürmek ister. Tasavvufta bir söz vardır. Allah kulunu iki nimetle imtihan eder. Biri bolluk, diğeri darlık. Bolluk şükür içindir, darlık uyanış içindir. Eğer evinde huzurun kaybolduğunu hissediyorsan, bil ki Allah seni uyandırmak için darlığı seçmiştir. Bu darlık aslında bir ceza değil, rahmetin kapısıdır. Çünkü darlığın ardında kalbin Rabbine yönelir. Hazreti Ali der ki, kalp Allah ile huzur bulur. Allah'tan uzaklaşanın kalbi her şeyle meşgul olur ama hiçbir şeyle huzur bulmaz. İşte ailendeki bu huzursuzluk, bereketin çekilmesi sana verilen en net mesajdır. Artık dön. Üçüncü işaret. Bitmeyen tartışmalar ve sessiz kırgınlıklar. Kardeşim, hiç dikkat ettin mi?
Bazı evlerde kavga hiç eksik olmaz. Küçücük meseleler dağ gibi büyür, en basit bir yanlış anlama bile günlerce süren kırgınlıklara dönüşür. Hatta bazen sözler biter, sessizlik başlar. Ama o sessizlik huzur getirmez, aksine kalbin derinliklerinde koca bir duvar örer. İşte bu hal sıradan bir uyumsuzluk değildir. Hazreti Ali'nin işaret ettiği derin bir çağrıdır. Hazreti Ali buyurur, dil kalbin tercümanıdır. Kalbin hastaysa dil de zehir saçar. Ailende bitmeyen tartışmalar varsa bu kalplerin Allah'tan uzaklaştığının işaretidir. Çünkü Allah'a bağlı kalpler birbirini kırmaz, birbirini taş gibi görmez. Allah'ın nuruyla dolan kalpler birbirine rahmet gözüyle bakar. Eğer bu rahmet çekilmişse evde en çok sevdiklerin bile birbirine düşman gibi davranmaya başlar. Kardeşim dikkat et. Bu tartışmaların kökünde çoğu zaman anlamsız sebepler vardır. Bir söz, bir bakış, bir eşyanın yerinden alınması. Hepsi bir anda koca bir fırtınaya dönüşür. İşte bu fırtına aslında içindeki boşluğun yansımasıdır. Tasavvufta denir ki, içinde fırtına olanın evi de fırtınalı olur. Eğer kalbinde huzur yoksa evinde de huzur bulamazsın. Sessiz kırgınlıklar ise daha da derindir. Çünkü kavga en azından açıktır. Herkes ne yaşadığını bilir. Ama sessizlik gizli bir buz gibidir. İnsanın içine işler. Günlerce, aylarca süren küskünlükler evin ruhunu çürütür. Sofrada yan yana oturursunuz ama aranızda görünmez duvarlar vardır. İşte bu duvarları Allah sana bir işaret olarak koymuştur. Çünkü O senin kalbini uyandırmak için sevdiklerinin kalbine huzursuzluk bırakır. Hazreti Ali'nin şu sözü burada büyük bir anahtardır. Allah kalpleri ayırarak kullarını kendine çağırır. Eğer evinde tartışmalar bitmiyorsa, kırgınlıklar derinleşiyorsa, bil ki bu Allah'ın davetidir. O sana der ki, benim zikrim olmadan huzur bulamazsınız. Beni bırakıp birbirinize sarıldınız. O yüzden birbirinizi kırdınız. Kardeşim, tartışmalarda en çok söylenen sözleri hatırla. Çoğu zaman aslında mesele o sözler değildir. Mesele kalplerin birbirini anlamamasıdır. Çünkü Allah'tan uzak kalpler aynı dili konuşsa da birbirini işitemez. Hazreti Ali der ki, kalpler kör olursa gözler görse de fayda vermez. Aile içindeki kavgalar da işte bu körlüğün sonucudur. Bazen de Allah kulunu en sevdiklerinin suskunluğuyla terbiye eder. Çünkü söz duymaya alışmış kul sessizlikten korkar. Ama o sessizlik aslında kalbine inen bir yankıdır. Allah der ki, benimle konuşmadın, o yüzden sevdiklerinle konuşamıyorsun. Bu çok acı bir uyarıdır ama aynı zamanda çok büyük bir rahmettir. Çünkü kalbin bu uyarıyı duyarsa hayatın değişir. Kardeşim unutma, tartışmaların bitmemesi, kırgınlıkların iyileşmemesi aslında sana verilen bir mesajdır. Allah'ın mesajı şudur: beni hatırlamadan huzuru arama. Kalbin benimle barışmadıkça evinde barış bulamazsın. İşte bu işaret seni hakikate davet eder. Tasavvuf ehli şöyle der: kalbini Allah'a aç, evin cennet olsun. Kalbini Allah'tan kapat, evin cehennem olsun. Eğer evinde sürekli kavga, sürekli kırgınlık varsa, bu cehennemi Allah sana dünyada gösteriyor. Çünkü ahirette daha büyüğü var. Bu işareti gören kişi şunu anlamalıdır: Allah bana küçük bir uyarı veriyor ki, büyük azaba düşmeyeyim. Hazreti Ali'nin hikmetli sözüyle bitirelim. Allah kulunu önce aileyle imtihan eder. Çünkü ailede sabreden, kulluğun en zor kapısından geçmiştir. O yüzden evindeki tartışmaları sadece bir sorun olarak değil, Allah'ın sana açtığı bir pencere olarak gör. Bu pencerenin ardında dönüş, barış ve Allah'a yakınlık vardır. Dördüncü işaret: anlamsız yorgunluk ve bitmeyen hastalıklar. Kardeşim, hiç fark ettin mi? Bazen hiçbir ağır iş yapmazsın ama sürekli yorgun hissedersin. Sabah uyanırsın, daha güne başlamadan içinden bir ağırlık çöker. Gün boyu bedenin adım atmakta zorlanır, ruhun daima halsizdir. Hatta doktora gitsen tahlillerin temiz çıkar ama içindeki bu yorgunluğun açıklaması bulunmaz. İşte bu hal sadece fiziksel bir mesele değildir. Bu, Hazreti Ali'nin işaret ettiği manevi bir uyarıdır. Hazreti Ali buyurur: beden kalbin hizmetçisidir. Kalp hasta olursa beden de zayıflar. Eğer ailende sebepsiz yorgunluklar, sürekli hastalıklar, bitmeyen dertler varsa, bil ki bu sadece bedenin zayıflığı değildir. Bu Allah'ın kalplere dokunuşudur. Çünkü kalbin derdini beden taşır. İçindeki sıkıntı bedenine ağırlık olarak iner. Bu ağırlık da sana bir işaret verir. Artık dön, artık kendini düzelt. Kardeşim, tasavvuf ehline göre hastalıklar sadece bedensel değildir. Ruhun derdi bedene sirayet eder. Eğer ailede sürekli hastalıklar, sık sık tekrarlayan rahatsızlıklar yaşanıyorsa, bu ilahi bir mesaj olabilir. Çünkü Allah kulunu hastalıkla da terbiye eder. Bazen bollukla uyandırır, bazen darlıkla, bazen de sağlıkla imtihan eder. Sağlık gittiğinde insan Rabbini hatırlar, şifa yalnız Allah'tandır diye fısıldar. Bir düşün, belki annenin uykusuzluğu, babanın sürekli ağrıları, kardeşinin tükenmişliği, bunların hepsi sadece tıbbi sebeplerle açıklanamaz. Belki de Allah sana bir şey söylüyordur. Çünkü tasavvuf ehli der ki, kalbin yükünü beden taşır, ruhun feryadını hastalık dillendirir. Eğer evinde sürekli rahatsızlık varsa, bu rahatsızlıkların ardında bir davet vardır. Hazreti Ali şöyle buyurur: Allah kuluna dert vererek kalbini kendine yöneltir. Dert, uyanışın anahtarıdır. İşte sebepsiz yorgunluk, bitmeyen hastalık da bu anahtarlardan biridir. Allah sana diyor ki, benimle bağını güçlendir, yoksa bu dertlerle seni kendime döndürürüm. Bu söz sert gelir ama aslında büyük bir merhamettir. Çünkü Allah kulunu kaybetmek istemez. Onu küçük dertlerle uyarır ki büyük azaba düşmesin. Kardeşim, bazen bir evde hiç bitmeyen yorgunluk olur.
İnsanlar sürekli uykulu, sürekli isteksizdir. Bu sadece modern hayatın yorgunluğu değildir. Bu kalplerin Allah'tan uzak düşmesinin yansımasıdır. Çünkü Allah'tan uzak kalp enerjisini kaybeder. Tasavvufta denir ki Allah'ın zikri kalbe hayat verir. Zikirsiz kalp ölü gibidir. Eğer kalp ölmeye yüz tutmuşsa beden de yorgun düşer. Ve unutma, hastalık bazen gizli bir nimettir. Çünkü insan sağlıklıyken gaflete düşer ama hastalıkla birlikte dua eder. Allah'ı daha çok anar, şifa için ellerini açar. İşte bu yüzden ailedeki hastalıklar aslında seni Allah'a yaklaştırmak için gönderilmiş işaretler olabilir. Kardeşim, bu işareti doğru okuyabilirsen, yorgunluk ve hastalığın altında gizli bir rahmet göreceksin. Çünkü Allah der ki, benimle bağını koparma, yoksa bedenin bile seni bana çağırır. Ve gerçekten de öyledir. Kalbin Allah'ı unutursa, beden hastalıkla hatırlatır. Hazreti Ali'nin şu sözüyle bu bölümü bitirelim. Allah kulunu sabırla sınar. Sabırla sınavı geçen şifanın kapısını bulur. O yüzden ailende sebepsiz yorgunluklar, sürekli hastalıklar varsa sakın ola ki sadece şikayet etme. Onları bir işaret olarak gör. Çünkü bu işaret sana şunu fısıldıyor. Artık dön, artık Allah'a yaklaş. Beşinci işaret, kalpteki sessiz çöküş ve anlam arayışı. Kardeşim, bazen evde hiçbir kavga yoktur. Bereket de vardır, beden de sağlıklıdır. Ama yine de kalbinde tarifsiz bir boşluk hissedersin. Her şey yolunda gibi görünür ama ruhun hiçbir şeyden tat almaz. İnsanlarla aynı sofraya oturursun ama içten içe yapayalnızsındır. İşte bu hal sıradan bir bunalım değildir. Bu, Hazreti Ali'nin işaret ettiği en derin çağrıdır. Hazreti Ali der ki, İnsanın en büyük imtihanı kendi kalbidir. Kalbini kaybeden her şeyi kaybeder. Eğer kalbin bir sabah uyandığında bütün anlamını yitirmişse, bu Allah'ın sana doğrudan verdiği bir işarettir. Çünkü Allah kulunu dış işaretlerle uyandıramadıysa, en sonunda onun kalbine dokunur. Ve kalpteki sessizlik, kalpteki boşluk Allah'ın en gürültülü mesajıdır. Kardeşim, bu işaret diğerlerinden daha ağırdır. Çünkü dışarıdan kimse fark etmez. Hatta sen bile önce anlamazsın. Ama bir gün gelir, aynaya bakarsın ve kendi gözlerinde bir yorgunluk, bir boşluk görürsün. İşte o an Allah sana şunu söyler. Artık hiçbir yere bakma, sadece bana bak. Tasavvuf ehli bu hali ruhun susuzluğu diye anlatır. Bedenin suya muhtaç olduğu gibi ruh da Allah'a muhtaçtır. Eğer o susuzluk büyümüşse kalbinin derinliklerinde çölde kalmış gibi bir çırpınış hissedersin. Hazreti Ali'nin şu sözü burada büyük bir sır taşır. İnsanın kalbi bir aynadır. O aynada Allah görünmüyorsa kalp boş bir çöldür. Eğer kalbinde bu boşluğu görüyorsan bil ki Allah seni uyandırmak için en güçlü işaretini göndermiştir. Bu boşluk sana şunu fısıldar. Artık dön, artık kurtuluşu ara. Kardeşim, Belki de sen de bu halden geçiyorsun. Hayatın var, işin var, ailen var ama içindeki boşluk hiç dolmuyor. Bu boşluk aslında ceza değil, rahmettir. Çünkü Allah seni bırakmamıştır. O boşluğu göndererek seni kendine çağırıyordur. Çünkü dünyanın hiçbir şeyi bu boşluğu dolduramaz. Mal doldurmaz, makam doldurmaz, insanlar doldurmaz. Hazreti Ali der ki, kalbi ancak Allah'ın zikri doldurur. Ve unutma, bu işareti gören kişi artık bir yol ayrımındadır. Çünkü bu boşluk ya insanı Allah'a götürür ya da daha derin bir karanlığa sürükler. İşte bu yüzden Hazreti Ali bu işareti sır olarak saklamış, sadece hazır olanlara anlatmıştır. Çünkü herkes bu işareti duysa da anlamaz. Ama kalbi uyanmış olan anlar. Kardeşim, bu işaretin anlamı şudur. Allah senin kalbine dokunmuştur. Artık hiçbir mazeretin kalmamıştır. Eğer bu boşluğu doldurmak istiyorsan, tek çaren Allah'a dönmektir. Namazla, zikirle, tevbeyle kalbini diriltmektir. Çünkü kalp dirilirse her şey dirilir. Kalp ölürse her şey ölür. Hazreti Ali der ki, insanların en büyüğü kalbini Allah'a teslim edendir. Sen de eğer bu işareti kalbinde hissediyorsan, bil ki Allah seni en büyüğe davet ediyor, teslim olmaya. Kardeşim, şimdi geriye dönüp baktığında bu beş işaretin aslında birbirinden kopuk olmadığını görebilirsin. Sebepsiz kopuşlar, huzurun kaybolması, bitmeyen tartışmalar, anlamsız yorgunluklar ve kalpteki sessiz çöküş. Bunların her biri aynı hakikati gösteriyor. Allah seni bırakmıyor. Seni unutmadığını, seni hala kendi nuruna davet ettiğini fısıldıyor. Hazreti Ali der ki, Allah kuluna merhametle yaklaşır. Merhameti bazen nimetle, bazen darlıkla, bazen de kalbin boşluğuyla gösterir. İşte senin ailende gördüğün her şey aslında bu merhametin bir yansımasıdır. Çünkü Allah seni gafletle kaybolmaya bırakmaz. O sana işaretler gönderir ki kalbin uyansın, yolunu bulsun. Kardeşim, çoğu insan bu işaretleri görmezden gelir. Kavganın, huzursuzluğun, hastalığın ardındaki ilahi mesajı fark etmez. Ama sen fark edersen bu senin için büyük bir lütuftur. Çünkü Allah sana ben seni seçtim diyor. Seni uyandırmak için sevdiklerinin kalbini, bedenini, sözünü aracı kılıyor. Bu sıradan bir olay değil. Bu özel bir davettir. Hazreti Ali'nin şu sözü bu noktada bir pusula gibidir. İnsanın kalbinde bir boşluk doğduğunda bilsin ki Allah oraya girmek istiyor. İşte bu boşluk, bu yorgunluk, bu kırgınlık aslında seni Allah'a hazırlıyor. Çünkü kalp dolu olsaydı ona yer kalmazdı. Allah bazen kalbindeki sahte sevinçleri, geçici huzurları çekerek orayı kendisine hazırlar. Bu çekiliş kayıp değil, en büyük kazancın başlangıcıdır. Peki kardeşim, bu işaretleri gördüğünde ne yapmalısın?
Önce korkma. Çünkü bu işaretler ceza değil, uyanıştır. Allah seni azapla değil, merhametle çağırıyor. Sonra sabret. Çünkü Hazreti Ali der ki, sabır imanın başıdır. Ailendeki kırılmalar karşısında sabırlı ol ki onların ardındaki hikmeti görebilesin. Ve en önemlisi yönel. Allah'a yönel, kalbini aç, ona dua et. Çünkü Allah der ki, beni anın ki ben de sizi anayım. Unutma kardeşim, bu işaretlerin amacı seni yıkmak değil, seni inşa etmektir. Seni kırmak değil, seni olgunlaştırmaktır. Senin elinden almak değil, sana daha büyük bir lütuf vermektir. Hazreti Ali der ki, Allah kulunu daraltarak genişletir, alarak verir, susturarak konuşturur. Sen bu işaretleri fark ettiğinde aslında Allah'ın gizli lütuflarını keşfetmiş olacaksın. Belki evinde kopuşlar oldu, belki bereket kayboldu, belki tartışmalar bitmedi, belki yorgunluk ve hastalıklar seni zorladı, belki kalbin boşaldı. Ama bütün bunların tek bir amacı var, seni Allah'a döndürmek. Çünkü insan en çok sevdiği yerde sınanır ve aile insanın kalbinin aynasıdır. Orada gördüğün her şey aslında kendi kalbinden yükselen bir yankıdır. Kardeşim, sana son bir tavsiye. Bu işaretleri fark ettiğinde hemen harekete geç. Çünkü Hazreti Ali der ki, fırsatlar bulutlar gibidir, çabuk geçer. Onları yakalayın, sen de bu fırsatı yakala. Bugün bir secdeyle başla, bir dua ile başla, bir tövbeyle başla. Kalbine küçük bir ışık düşür, o ışık büyüyüp bütün evini aydınlatacaktır. Ve unutma, Allah kulunu yalnız bırakmaz. O, en sessiz anlarda bile seninle konuşur. Sevdiklerinin gözünden, sofrandaki bereketten, kalbindeki boşluktan, yeter ki sen işitmeyi bil. Hazreti Ali'nin şu sözüyle bitirelim. Hikmet kalbin yankısıdır. Kalbini dinleyen Rabbini işitir. O halde kardeşim, kalbini dinle. Çünkü belki de Allah sana çoktan konuştu. Ve belki de bu videoyu izlerken o işaretlerden biri senin kalbine çaldı. Şimdi karar senin. Ya işaretleri görmezden gelip aynı kalacaksın ya da o işaretleri birer rahmet vesilesi bilip Allah'a döneceksin. Ve işte o dönüş hayatının en büyük kurtuluşu olacak.